Uzatmak yok, hemen konuya girelim. Ben Erkek İradesi burada erkekler hakkında konuşuyor ve erkekler için faydalı bilgiler sunuyorum. Eğer kararlarınızı erkek iradesiyle almaya başlamak istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Şimdi hadi başlayalım. Saç kesimi yüzünüzü anlam ve ifadeyle donatan kritik bir unsurdur. Doğru bir kesim tüm havanızı değiştirebilirken yanlış bir tercih sizi istemediğiniz bir görünüme sokabilir. Bu yüzden bu işi hakiki anlamda ustalıkla yapan kişiler tarafından yapılması gereklidir. Özellikle erkekler için saç kesimi konusu oldukça hassas ve önemlidir. Neden mi? Çünkü saçlarımız kim olduğumuzu yansıtır ve tarzımız hakkında ipuçları verir. Hem kadınlar hem de erkekler için büyük önem taşır. Kısa saçlı olanlar saç kesimine özellikle dikkat etmelidir çünkü saçları daha yavaş uzayan kişiler istedikleri görünüme ulaşmada zorlanabilirler. Bu gibi durumların önüne geçmek için saç kesiminin yüz şekli ve hatlarına göre planlanması gerekir ve en önemlisi kişinin ne istediğinden emin olmasıdır. Kişiliğinize ve tarzınıza uygun saç modellerini seçmek önemlidir. Gerçekten sizi anlayan ve isteklerinizi bilen bir kişi tarafından yapılan kesim, işin aslında en önemli kısmıdır. Ayrıca güvendiğiniz bir kuaförün veya berberin deneyimli tavsiyelerine kulak vermek de önemlidir. Kare yüz şekline sahipseniz kısa favoriler tercih ederek kare formunu destekleyen saç modellerini seçebilirsiniz. Fransız kesim veya fade kesim gibi modeller estetik bir görünüm sağlar. Yanları kısa, üstleri ise hafif uzun bırakılan kesimler sizin için uygun olabilir. Üst kısmı isteğinize göre şekillendirerek kişisel tarzınızı yansıtabilirsiniz. İnce bir sakal da bu tarz saç modellerine uyum sağlayabilir. Eğer üç numara saç modeli size uygunsa kare yüz şeklinize avantaj sağlayabilir. Kare şeklin simetrisini desteklemek için alt ve üst kısımları eşit uzunlukta tutulan kısa saç kesimleri tercih edilebilir. Kirli sakal üç numara saçlara uyumlu bir seçenektir. Dik konumda olan saç modelleri dikdörtgen yüz şekline pek uygun değildir. Bunun yerine yana yatırılan veya alına düşen perçemlerden oluşan bir kesim tercih edilebilir. Bu, yüzünüzü olduğundan daha kısa gösterecektir. Saç modelinize uygun sakal tarzları arasında kısa ve kirli sakallar bulunur. Uzun sakallar veya V formundaki keçi sakallar dikdörtgen yüzü daha uzun gösterebilir. Oval yüz şekline sahipseniz birçok farklı saç kesimi seçeneği arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Üstleri uzun tutarak arkadan toplanan, yanları ise kısa kesilen saç modelleri sizin için doğru olabilir. Arka kısmı kısa tutarak oval yüz şeklinize uygun bir stil elde edebilirsiniz. Yuvarlak yüze sahipseniz farklı varyasyonlara yönelebilirsiniz ancak yüz genişliğinizi artıracak modellerden kaçınmak önemlidir. Yan ve üst kısımların eşit uzunlukta bırakıldığı saç modelleri genellikle tavsiye edilmez.
Üstlerin dikleştirilmesi ve dik pozisyonda bırakılması yuvarlak yüzünüzün daha keskin görünmesini sağlayabilir. Sakal seçimi yaparken ince sakal tercih ederek çene yapınızı daha belirgin hale getirebilirsiniz. Elmas yüz şekline sahipseniz yüksek hacimli saç kesimleri size çok yakışabilir. Üstleri dağınık bırakarak saçınıza özgürlük katabilirsiniz. Tepeleri sağa veya sola doğru dalgalandırılmış saç kesimleri de tercih edilebilir. Yan tarafların çok uzun tutulmaması önemlidir. Sakal tercihinizde çapa sakal veya ince sakallar size uyum sağlayabilir. Üçgen yüz şekline sahipseniz orta uzunlukta saçlar size daha uygun olabilir. Saç kesiminizi isterseniz daha uzun tutabilirsiniz ancak çok kısa kesimlerden kaçınmak önemlidir. Alnınıza inen perçemler üçgen yüz çizgilerinizi dengeleyebilir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer kararlarınızı erkek iradesiyle almaya başlamak istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.